Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
8. yıl pastası keki yapıyoruz.
pastası yapıyoruz. 8 yıldır arkadaş olduğumuz için 8.
Evet.
yılın pastası yapıyoruz bugün sizlerle.
Hı hı.
Şu anda krem şanti var.
Şu an krem şanti yapıyoruz gerçekten. Doktor. Ya doktora benzer diyorlar bana.
Çok güzel.
Bana Zoktay'a benzemişsin diyorlar saçımı mavi boyadım diye.
Zaten vibe veriyor.
Mesela okulda bir tane çocuk var.
Bakar mısın?
Ya niye herkes saçını maviye boyatıyor? Zoktay'a mı benzemeye çalışıyorsunuz diyor. Zoktay kim?
Durdurayım.
Bir iki dakika daha bekliyorsun arkadaşlar. Şimdi olsun, bir de ben geliyorum. Şimdi şey yapıyorum.
Evet. Bir dakika dur dur.
Bir dakika sakin.
Kır onları. Kır onları.
Böyle yapıyorum.
Ve muz, bisküvi, muz ve bisküvi koyduk.
Akmıyor.
Krem şantiye.
Krem şantimiz oldu.
Şimdi diğer masaya gidip yapabilir miyiz?
Sen de şey yapsana.
Yoruldum. Diğer masada yapalım.
Bunları bana döküyorsun.
Böyle damlacıklarımız var. Gösterir misin? <laughs> Ama damlacıkları ekliyoruz. Gel.
Şey yaptım. Evet, şimdi muzları koy.
Muzlar koyduk zaten de siz görün.
Bu kadar bisküvi yeter mi?
Bisküvi. Bence bisküvi biraz daha dolduralım. İki tane falan koyduk çünkü. Okey.
Sen bunları al.
<laughs> Evet şimdi sadece kırdım.
Tamam, yapıyoruz. Evet, kırdı sadece.
Biraz çekilirsen ben yapacağım.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Nasıl hiçbir şey yapmıyorum? Her şeyi ben yaptım. Her şeyi ben yapmadım anne.
Sen yalancı.
<laughs> Nasıl?
Evet.
Ela nasıl yaptın? Değil mi?
Nasıl ben mi yapmadım Eslem, iyi misin?
Aa, evet. Aa, anne dur ya. Kırılmıyor. Sen nasıl kırdın bunları?
Elimle kırdım.
Ben zaten ayağımla kırıyorum Ela Naz.
Oh my god. Bir dursana be.
<laughs> Dur ya. Şunu da içine atalım.
Ufalayacaksın değil mi? Tamam, yeter Eslem. Tamam Eslem.
<laughs> <laughs> Hadi yap. Bakın.
Duraklat çok uzun olmasın.
Wow. Biz bunu donduracağız, dondurma.
Duraklat da çok uzun olmasın.
Duraklatacağım, dur koy. Evet.
Arkadaşlar şimdi süs koyacağız. Pasta süsü.
Şöyle kalpli var bende.
Bende de kelebekli var. Bir de böyle şöyle var.
Bir tane de şu var.
Ben sevmedim onu bu arada.
Ne?
Ben sevmedim o.
En son. Bu mu? Neden?
Bilmiyorum.
Ben bayılırım ona. Tamam, onu koymayalım o zaman.
Evet. Görüntüsünü de bozar.
Bunun hepsini döküyorum ben zaten. Şu kadarcık var.
Ben onun hepsini yapıyorum. Açılsa.
Elim yapış yapış oldu. Niye yapış yapış oldu?
Krem şanti geldi mi?
Bekle artık. Bence karıştıralım bir daha yeter.
Karıştırıyoruz.
Bir dakika dur, karıştıralım. Aa, bir şey diyeceğim. Yarısı süs.
Ben İstiklal Marşı mı okunuyor? Ha, içeriden mi geliyor?
Şey, bugün Fenerbahçe maçı var ya. Bakın böyle bir lol bebeklisi var.
Dışarıdan geldi ses.
Babam içeride maç izliyor oradan.
Babam Beşiktaş değil mi?
Babam Beşiktaşlı, babam Fenerbahçeli. Ailedeki herkes Fenerbahçe yapacak, ben Beşiktaşlı. Ben bozuk değilim ki. Bak bu burada kalmış Elanaz. Bunu doğramam lazım.
Sen koy diye bekledim ya ben seni.
Hayır beklemedim. Çekil mi dedin? Koymam lazım benim bunları. <laughs> Ne?
Ben koyayım. Şimdi de kalmasın.
Elaz hepsini döktün zaten. Mük mük.
Oldu. Kim izleyecek Eslem?
Evet arkadaşlar.
Kapat şunu.
Evet şimdi göster.
Şunu döküyoruz arkadaşlar.
Şöyle bir <laughs> şeyimiz var.
Döküyorum.
Dök.
De bundan mı döksek?
Döküyoruz.
Bunu al.
Ama şimdi bunları yiyesim geliyor ya. Dökeyim mi?
Ver sen bunu koy şöyle.
<laughs> Düzgün tut. Kanka hepsi buraya geldi. <laughs> Hepsini dışına dökeceğiz.
Ver.
Al. Dur durduralım şöyle. Oh. Evet.
Ya ama ben sana sadece bunu yapmıştım. Evet, bence de.
Bence yeter.
Hadi durdur videoyu.
Elimin her yeri krema. Durduramıyorum.
Ben durdur.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi işimiz bitti. Şimdi içeri geçeceğiz.
Buzluğa attık.
Buzluğa attık.
Dondurma gibi bir şey olacak, sonra yiyeceğiz.
Evet. Bay bay moruklar.